Altılı Masa'nın güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisi bugün açıklanıyor. Liderler açıklamadan sonra Demokrat Parti ev, sahip, ev sahipliğinde bir araya gelecekler. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda ise C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yeni bir açıklama geldi. Altı muhalefet partisinin güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisi tamamlandı. Öneriler liderlerin de katılacağı toplantıyla kamuoyuna açıklanacak. Açıklamada parlamenter sisteme geçiş sürecinin nasıl olacağı, ne kadar süreceği bilgileri yer alacak. Ardından güçlendirilmiş parlamenter sistem için anayasanın hangi maddelerinin neden değiştirileceği anlatılacak. Yaklaşık yüz maddede değişiklik öngörülüyor. Yapılan düzenlemede Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin kısıtlanması, halk tarafından seçilir hükmünün ise aynen bırakılması bekleniyor. Parlamenter sisteme ilişkin istikrarsızlık eleştirilerine karşı hükümetlerin devrilmesini zorlaştırıcı hükümler öneriler arasında yer alacak. Ayrıca Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısının yeniden düzenlenmesi, YÖK'ün kaldırılması gibi bazı başlıkların metinde olduğu belirtiliyor. Toplantının ardından altı siyasi partinin genel başkanı dokuzuncu toplantı için Demokrat Parti ev sahipliğinde bir araya gelecek. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise üniversite öğrencileriyle bir araya geldi. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayıyla konuştu. Seçeceğiniz Cumhurbaşkanı adayı egonun esiri olmayacak. Altılı Masayı çalıştıracak olan temel bazlı kararları beraber alma sözü verecek birisi olması lazım dedi.
Benim kuşağım de insanımız yaşayarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.